Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte keşfetimi salmak bilmeyen haşlanmış yumurtalı puding akımını deniyoruz. Uzatmadan başlayalım. İlk önce iki tane yumurta haşlıyoruz. Daha sonra ise yumurtaları blenderdan geçiriyoruz. Şimdi ise blender'a kakao ve vanilya koyuyoruz. Sıra bal ve sütte. Baldan istediğimiz kadar, sütten de yeteri kadar koymanız yeterli. Şimdi ise bu karışımı bir bardağa döküyoruz. Şimdi buzdolabında bekletilmeye hazır. Şimdi tadım zamanı. Tadı çok güzel. Kesinlikle öneririm. Yumurta tadı hiç gelmiyor.